Merhaba arkadaşlar. Bugün tohum ekeceğiz. Fidelere yetiştirmek için yazlık. Domates, biber, patlıcan. Yaklaşık bir 10 gün önce bunları ben bu sene bu şekilde denedim. Biber ve patlıcanı yaklaşık birer hafta arayla tohumları ilk önce bu şekilde peçete içerisinde nemli bir peçete içerisinde bırakarak kapattım. Üzerine suyu koydum. Ondan sonra buzdolabı poşet içerisinde geçirerek bu şekilde yaptım. Ondan sonra şey üzerine, kalorifer üzerine havlu sararak bunları bu şekilde şey yaptım. Çimlenmeye başladıktan sonra da direkt olarak şöyle yaptığım torflu, perlitli solucan gübresi de var bunun içerisinde. Öyle bir karışım içerisinde şunları bu şekilde atıyorum. Şöyle. Çünkü bunlar az çok tutup tutmayanlar zaten belli. Hepsi şöyle gördüğünüz zaman şekil çok güzel. Bunları direkt olarak toprakla buluşturuyorum. Bu şekilde. En azından tutanı tutmayanı daha rahat görebiliyoruz. Boşu boşuna bu şekilde alttaki viyolleri yapmış olduğum zaman sıkıntı yaratabilir. Ama bu şekilde direkt olarak filizlenmeye başlayanları toprakla buluşturuyorum. Böylece ürün kaybım olmuyor. Ondan sonra da çimlenmeye başlıyor zaten. Belli bir boya eriştikten sonra bunları ben şaşırtma yapacağım viyollere. Daha sonraki aşamada onlar. Şöyle baktığımız zaman şeyleri görebiliyoruz. Çimlenen biber ve patlıcanlarımı. Bu şekilde çimlenmeye başladılar. Sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.